Mfö müzik grubundan Mazhar Alanson'un Hale Alanson'la evliliğinden dünyaya gelen kızı Eda Alanson, geçtiğimiz gün Ankara'da tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetmişti. Instagram hesabından kızının vefatı ile ilgili paylaşım yapan Mazhar Alanson, "Canım kızım Melek Eda Alanson melek oldu. Yarın öğle namazıyla Fatih Camii'nden uğurlayacağız. Allah kimseyi evlat acısıyla sınamasın" demişti. Evlat acısıyla yıkılan Alanson'un eşi Biricik Suden, taziye için aramayı düşünen kişileri uyardı. Taziye aramalarınız ve mesajlarınız için binlerce teşekkür. Bir tek ricam olacak. Mazhar'ı arayıp Mazhar'dan çok ağlama halleri olmasın lütfen. Ayıptır, destek değildir. Bence gerçek de değildir. Ama hadi diyelim ki öyle. Büsbütün üzmek olmamalı hedefiniz açıklamasında bulunmuştu. elli yaşında hayatını kaybeden Eda Alanson'un cenazesi defin işlemleri için İstanbul'a getirildi. Bugün Fatih Camii'nde kılınan cenaze namazında Eda Alanson son yolculuğuna uğurlandı. Mazhar Alanson'un oğlu Hilmi Alanson, M F grubundan Fuat Güner, Özkan Uğur'un eşi Aysun Aslan ve oğlu Alişan Uğur, karikatürist ve oyuncu Hasan Kaçan gibi birçok isim katıldı. Kızının ölüm haberiyle yıkılan Mazhar Alanson, evladının tabutu başında oldukça zor anlar yaşadı. Eşine destek olan Biricik Suden muhabirlere "Kocam için üzülüyorum ve ben de yeni annemi kaybettim. Üst üste zor oluyor" dedi. Kendisine yaptığı paylaşım hatırlatılınca ise şu ifadeleri kullandı. "Bağırarak ağlamak tabii ki Mazhar'ı olumsuz etkiliyor. Ricada bulundum." Fatih Camii'nde kılınan cenaze namazında Mazhar Alanson basın mensuplarına yaptığı açıklamada evlat acısının çok zor olduğunu belirterek evlat sahibi olanınız varsa bilirsiniz. Yani söyleyecek pek söz yok, ifade edilecek şeyler değil dedi. Orhan Gencebay da ünlü sanatçının hemen yanında yer aldı. Gencebay, Eda Alanson'un babasının canı ciğeri evladı olduğunu söyleyerek "Rabbim her şeyi o bilir şüphesiz. Allah gani gani rahmet eylesin. Evlat acısı hiçbir şeye benzemez. Allah hiçbir babaya anneye evlat acısı göstermesin. Nur içinde yatsın. Ben de babayım. Babalar bunun ne olduğunu çok iyi hissederler. Allah sabır versin" ifadelerini kullandı.
Öte yandan Eda Alanson'un hastalığı da belli oldu. Alanson'un bir süredir kanser tedavisi gördüğü ortaya çıktı. Mazhar Alanson başrolünü Güven Kıraç'la paylaştığı Kirpi isimli sinema filminde metin yazarlığı yapan kızı Eda Alanson'la birlikte kamera karşısına geçmişti. Eda Alanson, M F Ö'nün on yıl aradan sonra çıkardığı albümleri Agu'nun ilk şarkısı Muaf'ın sözlerini yazmıştı. Babası Mazhar Alanson da bestelemişti. Peki Biricik Suden kimdir? bin dokuz yüz altmış üç yılında İstanbul Yeniköy'de dünyaya geldi. Anne babası Yugoslav göçmeni, babası ağır ceza reisi Necdet Haker, annesi ise bankacı. Bir abisi var. Biricik Suden'in ikinci adı Afife, soyadı da ailesininkinden farklı. Çünkü on altı yaşındayken teyzesi Biricik'i evlat edinerek bütün mirasını ona bıraktı. Ünlü isim bunun sebebini Trendsetter İstanbul dergisine verdiği röportajda şöyle anlatmıştı. Rahmetli teyzem ölmek üzereyken mirasını bana bırakmak istediğinde soyadımızın aynı olma zorunluluğu vardı. Bu sebeple sadece bürokratik işlemler için kağıt üzerinde onun soyadını taşır oldum. Hepsi bu. Ağır ceza hakimi babam, bankacı annem ve benden yedi yaş büyük avukat erkek kardeşim var. Ailemin bana en büyük katkısı mutlu ailenin önemini göstermiş olmaları. Anne ve babamın birbirlerine aşk ve bağımlılıkları bizim mutlu aile ortamında hayata galip başlamamızı sağladı. Babamın hayata veda etmeden önceki son sözü evladım olduğun için teşekkür ederim oldu. Son nefesinde bile beni bir ömür mutlu etmeye yetecek sevgisini ve zarafetini gösterdi. Çocukluğu Yeniköy'de geçti. dört yaşındayken Cumhuriyet Gazetesi'nden okumayı sökünce erkenden okula başladı. Atatürk Kız Lisesi'ni bitirdi. Nişantaşı'nda L C C'de grafik ve illüstrasyon üzerine eğitim gördü. Daha sonra da Mimar Sinan Üniversitesi'nde İbrahim Safi Resim Atölyesi'nde devam etti. Dil öğrenmek ve eğitimini geliştirmek için dört sene Paris'te yaşadı. bin dokuz yüz yetmiş altı senesinde başrolünde Rüştü Asyalı'nın oynadığı Ben Bir Garip Keloğlanım adlı filmde rol aldı. iki bin on bir yılında televizyonda Hayat Bilgisi adlı programı Profesör Doktor Mahmut Erol Kılıç'la Biricik Suden beraber sundu. Özel yaşamından bahsedecek olursak bin dokuz yüz seksen altı yılında İlker İnanoğlu ile evlendi ancak bu evlilik iki yıl sürdü. Sonrasında Kral T V'nin eski yöneticisi Kerim Sağal'la evlendi. yedi yıl sonra bu evlilikte boşanmayla sonuçlandı. Aradığı mutluluğu iki bin üç yılında nikah masasına oturduğu Mazhar Alanson'da buldu. Mazhar Alanson eşi için şarkılar yazmasıyla da çok konuşulmuştu.
Biricik Suden bununla ilgili Posta'dan Yelda İpekli'ye verdiği röportajda güzel ve gurur okşayıcı tabii ama sürekli vay be ben neymişim ya da sen neymişsin duygusuyla yaşamak benliğinizi bozar. Keşke benim de öyle bir yeteneğim olsaydı da ben de Mazhar için şarkı yazabilseydim. Tesadüf şu ki bir zamanlar annemle komşu evlerde oturan Kanuni Hacı Arif Bey'in oğlu Zeki Arif Ataergin de annem için sarı giyme bir daha gül takma Allah aşkına diye şarkı yazıp bestelemiş. Onlarınki bir aşk hikayesi değil, annemin güzelliğine övgüymüş ama ailemizin kadınlarının kaderinde bu var galiba. Kadere inanıyorum ama teslim olmuyorum demişti. Biricik Suden sporu olan tutkusuyla dikkat çeken ünlü isimlerden. Özel hayatını gözlerden uzak yaşamayı tercih eden altmış yaşındaki Suden son yıllarda kendini spora adamıştı. Haftanın beş günü spor yaparak muhteşem bir görünüme kavuşmuştu. Spor salonundan kaslı halleriyle sık sık dikkat çeken paylaşımlarda bulunuyordu. Moda tasarımcısı olarak tanıdığımız Suden sosyal medyada ürettiği içeriklerle de ön plana çıkıyor. Beslenme, yaşam ve motivasyon koçluğu da yapan altmış bir yaşındaki ünlü isim fiziğiyle ve azmiyle takipçilerinden övgü dolu yorumlar alsa da kimi zaman eleştirilerinde odağı oluyor. Tabii bunları cevapsız bırakmıyor. O yeni görüntüsüyle mutlu olsa da yapılan bazı yorumlardan hoşnut olmadığını bir paylaşımıyla göstermişti. Erkeksi bir görüntüye sahip olduğu yönünde eleştirilere tepki gösteren Suden şunları yazmıştı. Yağlı, göbekli, sarkmış göğüslü adamların bana o kaslarla erkek gibi olmuşsun demeleri sadece vücutlarının değil kafalarının da çalışmadığının göstergesi. Erkek benim gibi oluyorsa sizin cinsiyetiniz nedir? Açıklayın lütfen. Trendsetter İstanbul dergisine verdiği röportajda çocuk sahibi olmamasıyla ilgili ise evet benim tercihim. Çocuk hayali kuran biri olmadım hiçbir zaman. Bir dönem etrafın baskısıyla kendimi mecbur hissetmişliğim oldu. Fakat kararımdan hiç pişmanlık duymadım demişti. Biz de Mazhar Alanson ve Biricik Suden'e başsağlığı ve sabır diliyoruz.